Merhaba arkadaşlar, ben LostTR'den Çağatay.
Ben de Yiğit.
O da Yiğit. Şimdi bugün Rush oynuyoruz. Evet, Rush. Kanki yazsana bunlara. Şeye koysun chest'e ya. Gene mi? Abi gene mi cahillerle oynuyoruz?
Çağrı Ahmet Ç S T D koyun.
Chest'e koysun hepsini. Sen sandık yaz kanki, bunlar cahil ya. Sandık yaz. Bak bak.
Koymuş mu?
Aa.
Ya. Oğlum çekeyim bari bize toprak ya.
Abi işte bak böyle cahiller var.
Ya dur ya, onun şeyini çekeceğim ben. Çok sıkıntı değil yani. Heh. Bir adım daha tamamdır, bana göre artık. Oha, bu item'ı bana kim attı ya?
Bunları bana kim? Chest'i kırmış geri zekalı ya. Aa vallahi ya, hep bize geliyor bunlar. Niye ya?
Kes, kes koydum bari bir yere.
Koymadı geri zekalı, Allah belasını versin.
Söylesene sandığı koydu, sandığı koydu. Aha sandık koydu, ayı koş.
Ne?
Ahmet abi, ha Ahmet koydu, tamam kanka.
Tamam tamam, tamam. Geri zekalı ya. Ben de buradan alayım. Aa, aa, bana da geliyor, tamamdır.
Ne de cahil yani.
Şimdi e, arkadaşlar oyunu anlatmadık. E, bu oyunda bu bu kill midir? Bronz bronz geliyor. Normalde kill galiba bu.
Aynen öyle.
Ah, şu villager'lar kafama etti.
Tuğluyorum yok ya ki mi Tuğluyorum bilmiyorum.
Kill mi işte öyle bir şeydi arkadaşlar. E,
Maden.
bunları şu köylülere veriyoruz. Köylüler bize buna karşı karışık bir şeyler veriyor işte. Ee, ha, yemek, kılıç, yay, ok gibi.
Yemek, kıyı. Gold geldi.
Bana da demir.
Demir bende üç tane var.
İşte e, öyle. Ondan sonra en taşı falan veriyor. Taşlar veriyor işte, kum taşı falan. Onlara karşılık on, onu alıyoruz işte abi.
Kanka ben bulacağım.
yedi oldu bende bu.
Yapacağım.
Abi adam almış bile anasını.
Bak bu saçmaya bak.
Niye?
Taş gözüküyordu. Kazma çıktı.
Oha.
Hah be.
Aha demir, hadi bana. Ya bana niye gelmedi ya? Dur kanka ben de geleyim. Ben yanlış şey alıyordum abi. Ee, işte arkadaşlar böyle böyle işte. Aa balık var la. Neyse. Çıkayım mı bu kat kanki?
Çık bak, o bak üç kat daha bak bak arkana bak, ilk başta yaptığım kadar.
Tamam.
Belki daha fazla olabilir.
Yok mu o yeter onun.
Belki kapı.
Ee, işte böyle oyun arkadaşlar. Bence zevkli, tavsiye ederim.
Allah'ım ya. Ahmet. Gitme. Mal. Mal yazmıyor. Ya abi gerizekalı ya. Ya işte böyle cahiller oluyor arada arkadaşlar. Bu cahillerle uğraşmaktan biz oyun oynayamıyoruz. Ve Yiğitan A F K.
Çağatay.
Heh.
Yapıyor mu kanka?
Abi ya yapamıyorum çünkü bana kalmadan satayım.
Kanka.
Abi gene niye cahillerle oynuyoruz biz ya?
Oğlum hep cahil denk geliyor bize.
Aynen aynen. Abi ya. Allah belanı ya.
Daha da yükseleceğiz.
Abi atmıyor da ya.
Kanka ben de blok vereceğim de bana yeter anca. Tamam siz.
Oh tamam ben alıyorum sonra.
Ya bizim mayadan saydırmış kurt.
İşte dedim gerizekalı ya, Ahmet saldırma dedim. Mal hemen gitti ya. Şey şiklemiyorlar bizi. Şiklemiyor. Ananı satayım.
Ya Ahmet çekil ya. Oraya blok küfür edeceğim Ahmet.
Küfür yok kanka.
Ya Ahmet. Ahmet. Ma gelmiş ne yapıyor Ahmet'e bir baksana.
Biliyor mu abi, gitti gerizekalı ya. Dedim ben ona.
Arkasını kırıyorum oğlum. Küçük olsun bana ne?
Küfür etti az önce ha. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Çağatay. Çağatay.
Zaten blok yok, bir önümü kapatıyorsun.
Çağatay.
Efendim.
Ben çıkıyorum.
Niye?
Sonra çekeriz kanka. Ödev var mı?
Allah belanı vermesin. Yani. Abi T N T koydular bile anasını satayım. Ha, bitti. Oyun bitti zaten.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Bekle kanki be. Bitmiş mi? Evet bitmiş. Evet arkadaşlar. <laughs> Bu kadardı. Neyse biz bölüm daha çeker, bunu da birleştirir miyiz?
Hadi görüşürüz.
Yapalım. Birleştirir miyiz bölüm daha değilse atayım ben bunu.
Tamam.
Video kalmadı. Bugün video yapmadık. Her neyse arkadaşlar, bir dahaki Rush bölümünde görüşmek üzere. Hoşçakalın.